Bu sohbetimizde kripto paralardan ziyade bu işin altyapısı olan blockchain, yani Türkçesiyle blok zinciri hakkındaki merak edilenleri irdeleyeceğim. Soru ve cevaplara geçmeden önce yine çok kısa bir bilgi vereyim. Ön hazırlık da yapmış olalım. Blockchain'in çalışma sisteminde birbirinden bağımsız ama birbirinden haberdar olan sürekli iletişimde kayıt tutucular var. Kayıt tutuculara node diyoruz. Bunları noter gibi düşünebilirsiniz. Hani şu Bitcoin'deki madenciler. Kayıtları yazdıkları deftere de ledger diyoruz. Bu kayıt tutucular bir işlemi kayda geçirecekleri zaman aralarında haberleşip işlemi kontrol ediyor ve mutabıklarsa öyle deftere yazıyorlar. Hazırsanız doğru bilinen yanlışları ve yanlış bilinen doğruları başlıyoruz avlamaya. Hayır, defterdeki kayıtların herkese açık olma zorunluluğu yok. Bitcoin, Ethereum gibi açık olan zincirlerin yanında özel ve federe yapıda olan blockchain projeleri de var. Bunları daha çok kurumsal şirketler kendi projelerini hayata geçirirken kullanıyorlar ve kapalı devre olarak tasarlıyorlar. Yani sadece akredite olmuş izinli kişilerin erişim yetkisi oluyor. Türkiye'de kapalı devre işleyen özel ve federe blockchain'lerin iki güzel örneği Borsa İstanbul'un elektronik başvuru projesi ve Takasbank'ın bir gram altına sabitlenmiş Biga isimli projesi. Bitcoin ve Ethereum gibi açık zincirlerde kimse birbirini tanımaz. Zaten sistem başkasına güvenmeye gerek duyulmaması üzerine kurulu. Peki kime ve neye güveniyoruz derseniz önceden tasarlanmış ve üzerinde mutabık kalınmış kurallara ve bu kuralları şaşmaz bir adaletle işleten yazılıma güveniyoruz. Bu arada yazılımların kodları da açık olduğu için girip kontrol edebiliyoruz. Yazılımın içinde sabit şekilde kodlanmış kurallar var ve sistem sadece bu kurallara göre hareket ediyor. Bu yazılımı da kafanıza göre değiştiremiyorsunuz. Değiştirmek için yazılım geliştiricilerden tutun da kayıt tutuculara kadar herkesin fikir birliğine varması ve o yazılımı makinalarına yüklemesi gerekiyor. Hemen hemen tüm açık blockchain projelerinin kodları da açık, şeffaf ve denetlenebilir durumda. Sadece siz değil, tüm topluluk bunu kontrol ediyor. Yani kolektif bir akıl var burada. Zaten bu da bizim güvenimizi pekiştiren şeylerden bir tanesi. Bu sistemi güçler ayrılığına sıkı sıkıya bağlı tam bir demokrasi gibi düşünebilirsiniz. Yazılımı geliştiren ekiple, bu yazılımı çalıştıran binlerce madenci ve onlarca büyük madenci havuzu gibi kayıt tutucuların fikir birliğine varması gerekiyor. Bir de yazılacak koda doğrudan etkileri olmasa da tepki koyup fiyatlara ve güvene etki edebilecek borsalar ve kullanıcılar var. Bir örnekle yine kafanızda netleştireyim. Diyelim ki klasik bir çay bardağı üretiyorsunuz. Güzel de satıyor. Sonra bir gün o bardağa bir kulp eklemeye karar verdiniz. Ve bayilerinize hadi artık bunu satacaksınız dediniz. Ama bayiler bu ürünü beğenmediler ve mağazalarına koymadılar. Bardağınız satılıp da tüketiciye ulaşmazsa tek başınıza aldığınız kararın da bir hükmü olmaz, değil mi? Blockchain'de de bir karar alıp bunu hayata geçirmek için birçok paydaşı ikna etmeniz gerekiyor. Başka bir projenin altyapısını kopyalayıp kullanan da var. Zahmetsizce Ethereum platformu üzerinde projesini geliştiren de var.
Oturup sıfırdan kendi altyapısını geliştiren baba yiğitler de var. Mesela Litecoin ve Bitcoin Cash önce Bitcoin'in kodunu kopyaladılar. Sonra da değiştirerek geliştirip devam ettiler. Ama Ethereum, E O S, Cardano, Stellar ve Avalanche gibi tamamen ayrı ve farklı şekilde kendi altyapılarını geliştiren birçok kripto para ve proje var. Burada kararı belirleyen şey kafalarındaki iş modelinin ihtiyaçları. Bu sorunun cevabı göreceli. Yani tasarladığınız kurguya göre yavaş da olabilir, hızlı da olabilir. Genelde de bu tasarım kararlarınızı güvenlik ve hız dengesini gözeterek veriyorsunuz. Yani bazen en güvenli olan, en hızlı olan anlamına gelmeye olabilir. Hatırlarsanız gayrimerkezi ve dağıtık yapılarda yapılan işlemi deftere yazarken aranızda bir mutabakat olması gerekiyor. Bunu sağlamak için de farklı yöntemler mevcut. Bitcoin'in kullandığı madencilik mekanizması üzerinden gidelim mesela. Siz bir para gönderdiğinizde bu işlemin binlerce kayıt tutan kişi tarafından kontrol edilmesini ve onaylanmasını bekliyorsunuz. Bir de üstüne işlemi yazan kişilerden bir bulmaca çözmesini istiyorsunuz. O yüzden de Bitcoin'de saniyede ancak beş yedi işlem yapılabiliyor. Ama bir de Proof of Stake, Delegated Proof of Stake ve Proof of Authority gibi farklı yöntemlerle mutabakat yapma ve deftere yazma işlemini halledenler de var. Bu tip projelerdeki işlem hızları saniyede binlerce ve hatta on binlerce olabiliyor. Sonuç olarak güvenlik ve hız dengesi ekseninde ihtiyaçlarınıza göre bir mutabakat mekanizması seçerseniz hızla alakalı bir sorun da yaşamazsınız. Blockchain'de geriye dönük bir silme ve güncelleme işlemi yapılamıyor. Yasak. Ama eskisine dokunmadan bırakarak yeni ve daha güncel bir kayıt atılabiliyor. Yani defterimiz bir tarihçe tutar gibi eski yeni her şeyi içeriyor. Biz de her zaman en güncel olanı dikkate alıyoruz. Bir örnek üzerinden gidelim. Diyelim ki blockchain'de müşteri verileri tutuyorsunuz ve bir müşterimizin adresi değişti. Bu durumda eskisini silmek veya güncellemek yerine yeni adres bilgisiyle yeni bir kayıt giriyoruz. Ve bundan sonra en son kaydedilmiş olan en güncel kaydı dikkate alarak işlem yapıyoruz. Evet, bu soru artık işi yavaş yavaş anlamaya başladığınızı gösteriyor. Kayıt değiştiremiyoruz ama eskisi yerine kullanabileceğimiz daha güncel bir kaydı yazabiliyoruz. Ama size daha güzel bir bilgi daha vereyim. Eğer kayıt tutucuların çoğunluğu aralarında istişare ederek defterdeki kayıtları güncellemek için anlaşırlarsa bunu yapabilirler. Bunun bir örneği iki bin on altı yılında Ethereum platformu üzerinde geliştirilen D A O hacklenmesinde oldu. Hacker'ın biri bu D A O projesindeki bir açıktan yararlanıp üç nokta altı milyon adetlik ve o zamanki değeriyle yetmiş milyon dolarlık Ether'i birkaç saat içinde çaldı ve gitti. Sonra Ethereum Derneği, yazılım geliştiriciler ve madenciler bir araya gelip bunu nasıl kurtaralım diye istişare ettiler. Ve iki seçenek konuşuldu. Biri soft fork ile kayıtları değiştirmeden hırsızın bu paraları kullanmasını engelleyelim. İkincisi hard fork ile geçmişe dönüp kayıtları değiştirelim ve böyle bir olay hiç yaşanmamış gibi davranalım. Birinci seçeneği bazı başka problemlerden dolayı hayata geçiremediler. Ve elde tek seçenek hard fork'u yapmak kaldı. Ama bunun için de çok ciddi bir tartışma oldu. Çünkü bunu yapmak demek defterin değiştirilemezlik ilkesine yönelik bir hareketti.
Ve felsefeye tersti. Buna karşı olan grup dedi ki olan oldu. Zaten hacklenme blockchain'de değil, blockchain üzerinde geliştirilmiş bir uygulama yüzünden oldu. Bizi ilgilendirmez. Bırakalım öyle kalsın. Ama miktar yetmiş milyon dolar olunca diğer grup buna kayıtsız kalamadı. İki grup bir uzlaşmaya varamayınca çok ciddi bir ayrılık oldu. Bunun sonucunda Ethereum ve Ethereum Classic diye iki tane proje ayrıldı ve hayatlarına şu anda ayrı olarak devam ediyorlar. Evet, harika bir soru daha geldi. Eğer bir hatadan dolayı değil de kanuni bir zorunluluktan dolayı değiştirme gereği hissedersek. Hani demiştik ya, açık blockchain'ler yanında özel ve federe yapıda olanlar da var. Açık blockchain'ler kimsenin kontrolünde değil. Büyük bir topluluk var. Ama özel ve federe yapıdakiler böyle değil. Burada bir veya birden fazla kişinin yönetiminde olan bir yapı var. Bu yönetici grubu isterse kayıtları değiştirebilir ve tüm blok zincirini tekrar oluşturabilir. Yine bir örnek üzerinden gidelim. Diyelim ki blockchain'de müşteri verileri tutuyorsunuz ve bir müşteriniz kanundan doğan hakkını kullanıp kendisiyle alakalı tüm verileri silmenizi istedi. Eğer sisteminiz açık blockchain olsaydı bu talebi yerine getirme şansınız yoktu. Ama siz özel ve ancak izinle katılınabilen bir yapı kurduğunuz için tüm anahtarlar ve kontrol sizin elinizde. O yüzden ilgili kayıtları silip blokları ve defteri yeniden oluşturabilirsiniz. Blockchain değil ki bu diyeceksiniz. Hayır, bu bir blockchain projesi. Hatta dağıtık yapıda ama gayri merkezi değil. Ana fark da burada zaten. Velhasılı kelam. Bilgimiz olmadan fikirlerimizin ayakları yere basmaz. Bu sohbetimizde biraz daha blockchain'in çalışma prensiplerine değindim. Değindim ki blockchain gibi gelişen bir piyasada biz de Türkiye olarak kendimize bir yer edinelim. Bu teknolojiye yön verenlerden olalım. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.